Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Değerli kardeşlerim, bugün akide yolunda derslerimizin 9. dersine ulaşmış bulunuyoruz. Bugünkü konumuz Muhabbetullahi Teala dediğimiz Allah Subhanahu ve Teala'nın sevgisi üzerine olacak. Allah Subhanahu ve Teala bizi bu amelimizde muvaffak kılsın. O halde kardeşlerim, konumuz Allah sevgisi. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, Allah sevgisi kalbin ve ruhun gıdasıdır. Ondan mahrum kalan kimse ölü hükmündedir. Tıpkı nurunu, ışığını, gündüzünü kaybedip karanlıklara mahkum olan insan gibidir. Şifayı kaybetmiş, ondan mahrum kalmış hasta bir beden gibidir. Hayatını lezzetten, neşeden, sevinçten uzak bir kaygı, endişe, hüzün içinde yaşayan bir insan gibidir. Vallahi Allah'ı seven kimseler dünyadan imanla, şerefle, izzetle göçmüştür. Çünkü kişi sevdiğiyle beraberdir. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, Allah sevgisi en büyük ibadetlerdendir. Onu sevmek demek, ona yakın olmak demektir. Ona yakınlık, onun emrine uymak, yasağından sakınmak, kitabını okumak, elçisinin sünnetini yaşamak, İslam dinini tüm cahiliye dinlerinden üstün görüp hayat düzeni olarak tanımaktır. Yeryüzünde hiçbir varlık mümine Allah'tan daha çok sevimli değildir. Çünkü iman buna manidir. Mümin Rabbine duyduğu sevgiyi itaatla ortaya koyar. İtaatın olmadığı tüm sevgi sadece bir iddia hükmündedir. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, Müslüman Allah sevgisine sadık bir bilinç taşımalıdır. Dille sevdiğini söyleyip, kalple bunu tasdik edip, lakin ameli hususlarda İslam'dan uzak kalmak, Allah sevgisinin içinin boş olduğunu ispat eder. Her şeyin doğruluğunu ve yanlışlığını elimizde ispat edecek deliller vardır. Allah'ın emrine itaat ve yasağından sakınmak sevgiyi ispat eder.
Kardeşlerim, bu durumda itaatın sevginin delili olduğunu bilelim. İtaatsizlik de sevmemenin bir delilidir. Allah sevgisi kardeşlerim farzdır. Her şeyden üstündür. Müslüman bunun farkına varıp itaat etmeye başladığı gün bilinçli bir Müslüman olur. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, İmam Buhari ve Müslim sahihlerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu naklederler. Üç şey vardır ki bunlar kimde bulunursa o kişi imanın tadını, lezzetini alır. Allah ve Resulünü her şeyden çok sevmek, sevdiğini sadece Allah için sevmek, Allah kendisini küfür bataklığından kurtardıktan sonra tekrar küfre dönmeyi ateşe atılmak kadar korkunç ve tehlikeli görmek. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, bakınız hadiste Allah ve Resul sevgisinin tüm varlıklardan önde olması gerektiği kavratılır. Aziz kardeşlerim ve değerli Müslümanlar, sevgi ister Allah'a olsun, ister Allah'ın dışında kalan varlıklara olsun, her insanın kalbinde bulunur. Şayet sevginin yönü Allah'a ise kurtuluş yolundayız demektir. Sevginin yönü onun dışında geçici dünyevi varlıklara doğru ise hüsrandayız demektir. İşte bu yön bizim Allah'ı sevip sevmediğimizi hakiki manada ispat eder. Zira sevgi kardeşlerim soyuttur, gözle görülmez. Lakin itaatlar sevgiyi ispat eder. Biri Allah'ın emrine itaat etse Allah'ı sevdiğine hükmederiz. Biri de İslam düşmanına, putlara, tağutlara, haramlara itaat etse, onların yolunda gitse, onları kutsasa, onları alkışlasa, onları övse, onların yolunda koştursa, bunun da onları sevdiğine hükmederiz. Allah sevgisi aziz kardeşlerim, sende tevhid sevgisini, iman sevgisini, salih amel sevgisini, helal yemeyi, haramdan sakınmayı, hakkı konuşmayı, batılı terk etmeyi, Kur'an okumayı, sünneti yüceltmeyi, müminleri sevmeyi, şeytan ve dostlarından uzak kalmayı bina eder. Allah sevgisi sende onun dinine, emrine, yasağına karşı bir saygı, bir duyarlılık, bir itaat geliştirir. Sağlam ağaç, sağlam meyve verir kardeşim.
Verimli toprak, verimli ekin verir kardeşim. İmanı ve sevgisi güçlü olan Müslüman da salih amel meyvesi verir kardeşim. Daha önce de dedik kıymetli kardeşlerim. ALLAH SEVGİSİ bir ibadettir. Sevginin başkasına sarfı şirki getirir. Şirk rahmetten uzaklaştırır. Bu yüzden ALLAH SEVGİSİ onu yüceltmeyi, emrine uymayı, günahtan sakınmayı getirmiyorsa hayatımızda bu sevgi çürüktür, ölüdür, faydasızdır kardeşlerim. Aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, günümüzdeki en yaygın şirk çeşidi sevgide şirk çeşidine girer. Birçok insan maalesef sevgide haddi aşarak Allah'tan başka varlıkları Allah'tan daha çok sevmektedir. Bu sevgi itaatla orantılı olarak da artmaktadır. Modern dünyanın şirk pazarında sahte putlar, ilahlar, Rabler çoktur. Birçok insan cahiliye düzenlerinin eliyle ve önderleriyle bu putlara, sevgiye çağrılırlar. Onları hem severler hem itaat ederler. Yeryüzündeki düzenleri, kanunları, hükümleri, yasaları onlara teslim ederler. Sevgi onlara bunları yaptırır. Sevgi küfre, şirke sürükler. Onları bu manada saptırır kardeşlerim. Ne güzel buyuruyor Rabbimiz. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللّٰهِ وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. İnsanlar arasında Allah'ı bırakıp da ona ortak koşanlar vardır. Onları Allah'ı severcesine severler. Müminlerin Allah'a olan sevgisi daha güçlü bir sevgidir. Bakara suresi 165. ayeti kerime. Allah açıkça haber veriyor ki insanlardan kimileri muhtelif geçmiş çağlarda ve gelecek çağlarda Allah'tan başka edindikleri putları, ona ortak koştukları varlıkları Allah'tan daha çok sevecekler, itaat edeceklerdir. Lakin müminler bunu yapmayacak. Zira onların Allah'a duydukları sevgi ve itaat daha güçlüdür. Sevgilerini yalnız Allah'a sarf ederler. Sevgi tüm ibadetler gibi sadece Allah'ın hakkıdır. Bir kimse ibadetini Allah'tan başkasına yaptığı takdirde şirk koşar kardeşlerim. Aziz Müslümanlar, değerli kardeşlerim, bilinçli olsun, bilinçsiz olsun Müslümanların Allah'a duydukları sevgilerini yok sayamayız. Lakin bazılarının daha güçlü, bazılarının daha az bir sevgi taşıdığını söyleyebiliriz. İşte bu az sevginin mutlaka doruğa çıkması için hem biz hem onlar mutlaka sevgiyi getiren sebeplere sarılmamız gerekir.
Peki nedir bu Allah'ın sevgisini getiren sebepler nelerdir? Hangi sebeplere sarılırsak Allah sevgisinin doruğuna ulaşabiliriz? O halde ilkin Allah'ın bize emrettiklerini ve yasakladıklarını üşenmeden yerine getirmede azimli olmalıyız. Sonra farzlardan sonra nafile namazlara, oruçlara yönelmeliyiz. Sonra bize verilen nimetin büyüklüğünü, sağlığın kıymetini, hayırların bereketini, gösterilen yolun izzetini fark edip farkına varmalıyız. Çünkü bunları kavramak kardeşlerim, nimeti verene yakınlığımızı, sevgimizi arttırır. İnsan tabiatı kendisine iyilik edene, nimet verene her zaman şükran içindedir. Sonra Rabbimizin yüce isim ve sıfatlarını okumak, anlamlarını fehmetmek, tefekkür etmek ona duyulan sevgiyi arttırır, yakınlığı kolaylaştırır. Çünkü bu durum Allah'a duyulan sevgiyi arttırır kardeşlerim. Bakınız İbn-i Kayyim rahimahullah Cevabul Kafi adlı kıymetli eserinde der ki, Allah'ın ismini, sıfatını, fiilini öğrenen kimsenin onu sevmekten başka hiçbir seçeneği yoktur. Yani bu kısa cümlesinde Allah sevgisinin bir kalpte yerleşmesinin yolunun ilimden, okumaktan, idrakten geçtiğini öğretir İbn-i Kayyım. İnsan okursa tanır, tanıdıkça sever, sevdikçe itaat eder, itaat ettikçe kalpte Allah'ın sevgisi neşet bulur. Onun isimlerini, fiillerini, sıfatlarını bilen ona sevgi duyar. Azameti önünde eğilir, hükmüne rıza duyar. Başını eğer, kalbini teslim eder. Onun dinine teslim olur. Elçisine kulak verir. Kitabını baş tacı edinir. Okumuyoruz ki tanıyalım. Onu okumadan bilmek, sevmek, itaat etmek mümkün olur mu kardeşlerim? Sonra aziz kardeşlerim, Kur'an okumak, manalarını tedebbür etmek, tefekkür etmek Allah sevgimizi arttırır. Sonra Allah'ın bize indirdiği dinin, gönderdiği elçinin, haber verdiği konuların bizim iyiliğimiz, hayrımız için olduğunu fark etmemiz gerekir. Unutmayalım ki Allah sevgisi ayrıca onun emrettiklerini ve yasaklarını gözetmeyi, onlarda hayır olduğunu bilip sevmeyi gerekli kılar. Kalp Allah sevgisiyle ve sevmemizi istedikleriyle dolduğu takdirde içindeki diğer tüm sevgiyi hak etmeyen varlıklar kalpten tek tek kovulur kardeşlerim.
Sevgi itaatı zorunlu kılar kardeşlerim. Bakınız Ali İmran suresi 31. ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللّٰهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللّٰهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. De ki eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah bağışlayandır, esirgeyendir. Ayeti kerimeye göre bakınız sevgi Resul'e itaatı zorunlu kılıyor. Allah ve Resul sevgisinin en somut delili onlara itaat etmek olduğu bir ayetle ispat ediliyor. Resul'e itaat Allah'ın sevdiği en yüce ibadettir. Resul'e isyan ise Allah'ın buğz ettiği en kötü günahtır. Sevgi itaatı gerekli kılar. Sevdiğine itaat etmeyenin sevgisi batıldır kardeşlerim. Unutmayalım ki aziz kardeşlerim, değerli Müslümanlar, günahlar sevginin kökünü yavaş yavaş kurutur. Gün geçtikçe kök günahla çürür. Kök çürüdüğünde Allah sevgisi biter. Biten sevginin yerine batıl sevgiler, itaatler, düşünceler, hayaller biter. Bu kalp artık diri değil, ölü bir kalptir. Bu kalbin kurtuluşu için tek çare samimi tövbeden başka bir deva değildir. Kalpte ölen ilk ibadet sevgi ibadetidir kardeşlerim. Sevgi öldüğü andan itibaren bedenin diğer bütün azaları şeytan tarafından ele geçirilir. Bakınız müfessirlerden Mücahit der ki, Allah'ın yasak kıldığı haramlara gözü kapamak Allah sevgisini miras bırakır, oluşturur. İbn-i Teymiye rahimahullah der ki, Allah'ı sevdiğini iddia edip de Resulullah'a uymayan kimse sözünde yalancıdır. İbn-i Kayyim rahimahullah der ki, kul imanını ve Allah sevgisini namazla tartar. Zira bu tartı en adil olanıdır. İbrahim Raki rahimahullah der ki, bir kulun Allah sevgisinin alameti Allah'a ibadeti seçmesi ve peygamberine uymasıdır. Allah'ım bizi sevginden, itaatinden, rahmetinden, izzet kapından mahrum etme. Kalbimize yalnız senin ve senin sevdiklerinin sevgisini nasip et. Sen her şeye kadirsin. Allah'ın rahmeti ve bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.